Kıyı Kışlacık'tayız arkadaşlar. Evet. Evet. İasos Antik Kenti'nde balık pazarındayız. Açık Hava Müzesi pazarı. Heh, Ali her gittiği yerde bulur böyle. Pati dostlarını bulur Ali. Evet.
O dönemin şeyleri bunlar.
Hmm.
Heykel yapanlara kızıyorlar. Heykel yaparsan böyle sonraki nesillere kalıyor.
Evet, bunlar mezar taşları. Bir mezar taşı. Şimdi buralarda karavan bunlar sahile park etmişler, duruyorlar.
Yani bir akşam iki akşam. Gezmeye yani. Bu kadar şey, arabada da yaparsın.
Güzel kamp yapmak için bağımsız kamp alanı diyebiliriz.
Şimdi şu karşıya geçip birazcık da oraları dolaşalım bakalım.
Selamünaleyküm. Münih seksen bir seksen bir Düzce.
Ha, kimmiş o Düzce? Bir seksen birde size gel.
Bakalım. Hemşire bulduk kendimize. Merhaba.
Şimdi akraba çıkıyormuşuz.
Bu işler böyle.
Ya ben bayılırım böyle işlere de.
Yol buraya kadar. Bundan sonrası yaya yolu. Yaya olarak devam ediliyor. Onun için dönüyoruz. Bugünlük İasos'tan bu kadar.